Evet, mısır. Maalesef çiftçimizin ürettiği, binbir emekle ürettiği evet. ürünler para etmiyor.
Bakayım ben fabrika mı çalıştırıyorum, Ankara'yı mı yönetiyorum, İstanbul'u mu yönetiyorum? Ben yedi çocuk babasıyım. Gece gündüz tarlada yatıyorum. Hakkımı istiyorum, hakkımı. Enerjisa'ya sahip çıkın, hakkımı istiyorum. Ben yedi çocuk babasıyım. Olmayan parayla çocuklarımı okutuyorum. Ondan bundan ödünç alarak ben çocuklarımı mağdur etmiyorum. Kendimi mağdur ediyorum. Ben de altı tane stat takık. Bir gün bu tarlada geberip öleceğim. Borcumu kim ödeyecek benim? Bu faturaya inanmıyorlarsa Adana Stat Şubesi'nden, Ziraat Bankası'ndan otomatik talimattan ödeniyor. Geçen ayki ödediğim elektrik faturası toplam yüz altmış milyar.
Ülkemizde yangın var. Ekonomi yanıyor, ekonomi batıyor. İşçinin, memurun, çiftçinin ocakları sönüyor ve bunların ocaklarına adeta incir ağacı dikilmiş durumda. Bunun sorumlusu kim? Elbette ki A K P iktidarı. Peki A K P iktidarı ve yandaşları ne yapıyor? Onlar bir avuç yandaş kendileri gibi bir hayat sürüyor belliyor. Oysa vatandaş sefil ve rezil bir durumda. Saray ve çevresindekiler gibi yaşama imkanları yok. Aynısı aynı çile tarımda ve çiftçilerde daha büyük sorunları ağırlaşarak yaşıyorlar ve hissediyorlar. Bugün burada çiftçimiz Abdullah Temel'in yanındayız. Bakın sadece size iki tane aylık faturasını göstereceğim. Tarlasını sulamak için kullanmış olduğu aydaki ödedikleri elektrik faturası. Temmuz ayında yüz on sekiz bin lira, Ağustos ayında yüz elli beş bin lira fatura ödemiş. Kendisinin de biraz önce söylediği gibi Eylül ayındaki ödeyeceği rakam da iki yüz bin lira. Daha ilacı, mazotu, gübresi, birçok girdiği konuşmadık bile. Allah'tan korkun, kuldan utanın. Bu kadar bu yüklü girdinin maliyetin altından bu çiftçimiz ya da bunun gibi çiftçilerimiz nasıl kalkacak? Tarımda acı bir tablo var. Bu gerçek bu. Ama iş başındaki Tarım Bakanı tarımı yönetemiyor. Sadece seyrediyor. Kepek ekim diyebilen bir Tarım Bakanı'na sahibiz. Bu nedenle Tarım Bakanı derhal istifa etmelidir. Çünkü bütün çiftçiler çok bu iktidar döneminde ve bu bakan döneminde çok büyük sorunlar yaşıyor. Derhal istifa etmelidir ve tarıma, çiftçiye ve özellikle bu alanda çok büyük sıkıntı çeken üreticilere destek verilmelidir.
Ee, patates ekiyorum on dört on beş senedir beri, soğan ekiyorum.
üç senedir beri aşırı derecede zarar ettiğimiz için malımız tarlada kalıyor. Bu sene de sılaçla pamuk ektik. Elektrik faturasına bir türlü baş gelemedik. Geçen ay bana e, yüz altmış milyar lira elektrik faturası geldi. Ziraat Bankası'ndan otomatik talimata bağlı bu. Hayali konuşmuyorum, içerim yanıyor, canım yanıyor. Bu ayda bana iki yüz milyar lira elektrik faturası gelik. Ayın onunda ödemek zorundayım. Beş kuruş param yok. Bütün bankaları iki senedir, üç senedir beri zarar ediyorum. Benim devletin Ziraat Bankası'na şu anki borcum iki trilyonun üstünde. Şeker Bank var, öbür bankalar var. Şu an benim e, borcumun tamamı üç trilyar, dört trilyar borcum var. Bu sene soğandan aşırı derecede zarar ettim diye pamuğuna sıra çektik ama hiç keşke ekmeseymişik. TEDAŞ'a çalıştık yani. İçerimiz yanıyor yani. Buna bir çözüm bulunmasını istiyorum.